İp ve kaldıraç ağırlıkları ile sürtünmelerin ihmal edildiği düzenekte P yükü F kuvveti ile dengelenmiştir. Bu düzenek ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? bir. Eğik düzlem ve kaldıraç kuvvetten kazandırmıştır. Burada baktığımızda eğik düzlem daima kuvvetten kazandırır, yoldan ise kayıp vardır. Kaldıraça baktığımız zaman ise desteğe olan uzaklığı kuvvet kolu olarak isimlendirilirse burada da diğer kısım dengenin sağlandığı, o da yük koludur. Kuvvet kolu yük kolundan büyük olduğunda kuvvetten kazanç sağlanır. Ve X büyük Y olduğu için, yani kuvvet kolum daha büyük olduğu için daha az kuvvet uygularım ve böylece kuvvetten kazanç sağlamış oluruz. Birinci ifademiz doğrudur. iki. Makaralar kuvvetin yönünü değiştirmiştir. Kuvvetimizin aşağı doğru uygulandığını görüyoruz. Kuvvetimiz aşağıya doğru uygulandığında bu kaldıraçta buradaki ip yukarı doğru çıkacaktır. Ve aynı şekilde cismi yukarı doğru çıkartacaktır. Yani kuvvet aşağıya uygulandığında yük yukarı doğru çıkıyor ise kuvvetin yönü değişmiştir. Doğrudur. üç. Destek noktası kuvvete yaklaştırılırsa, örneğin buraya getirdiğimizi düşünelim destek noktasını. Burada x değerimizin yani kuvvet kolumuzun azaltıldığını görüyoruz. Bu yükü dengede tutmak için uygulanması gereken kuvvet artar. Eğer kuvvet kolunu azaltırsak kuvvet kazancını da azaltmış oluruz. Yani daha fazla kuvvet uygulamamız gerekir dengelemek için. Üçüncü ifademiz doğrudur. Cevabımız D şıkkı olacaktır.